Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün annemlere geldim. Şimdi birazdan kuaföre gideceğim. Düğünden sonra şöyle bir saçlarımı kestirmek istiyorum. Biraz rahatlayayım. Tabii Nail'in bundan haberi yok. Akşam ona sürpriz olacak. Çok merak ediyorum tepkisini. Bakalım fark edecek mi? Tepkisi ne olacak? Saçlarım şu an bayağı böyle uzun. Yani biraz kısaltacağım. Çok böyle kısaltmak istemiyorum ama biraz toparlanması gerekiyor. Çok yıprandı. Bakalım akşam son halini atacağım. Görüşürüz. Kocam bir gelir misin?
Efendim aşkım.
Nasıl olmuş?
Ne zaman kestirdin?
<laughs> Bugün.
Güzel olmuş.
<laughs> Güzel olmuş.
Hı. Güzel olmuş ya. Dur bakayım arkaya. Ha, güzel olmuş.
Olmuş mu?
Hı.
Kestirdim bugün.
Güzel olmuş aşkım.
Sürpriz yaptım sana.
Güzel olmuş.
Ama yetişemedim <laughs> gelişine. Kaç et?
Saç güzel olmuş. Kısalığı falan iyi olmuş. Hı hı.
Gerçekten.
Dur bakayım arkaya. Güzel olmuş aşkım. Boyu falan iyi ya. Ne çok kısa ne çok uzun. Düz de bakayım.
Hiç topladım ya, ondan böyle şey olmuş olabilir.
Hmm, sanki bir tarafı uzun bir tarafı kısa gibi. Şu taraf daha uzun gibi. Dalgadan dolayı.
Ya şimdi topladım ya, dalgalanmıştır. Büyük de hepsi sabah.
Güzel olmuş aşkım ya. Beğendim.
Kaç ya? Yakışmış mı suratıma?
Hı hı.
Emin misin?
Aşkım zaten ben seninle ilk tanıştığımda da bu boyların biraz üstüydü.
Bu boylardaydı.
Güzel olmuş.